Sesimiz geliyor mu sevgili ahali? Umarım sesimiz geliyordur. Şöyle şu vatandaşa doğru bir çekelim. Akvaryumun yeni üyesi. Şöyle indirdik. Oğlum kaçma. Kızım gel buraya, kaçma. Evet. Şimdi tüm mesajları göster. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Bir short body Flowerhorn. Sizleri önceki adı Kazım idi. Fakat erkek sanıyordum. Maalesef dişiymiş. Dişi olduğunu öğrendik. Ve dişilerini çok para ettiğini öğrendik. Gerçekten de yüksek bir fiyata satın aldık bu balığımızı. İsmine ne koysak kararsızım. Umarım sizler sayesinde belirleriz. Dişi bir FH'miz var sevgili arkadaşlar. Kumu kaldıracağız. Kum çıkacak oradan. Kumu nasıl yapsak da çıkarsak acaba diye düşünüyorum bir yandan. Ve aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Balığımıza isim arıyoruz. Umarım bir isim bulabiliriz. Şimdi şöyle ayarlayalım. Şu şekilde. Evet. Güzellik.
Kumu alsam mı diye düşünüyorum. Kumu çıkarıyoruz arkadaşlar. Wow, yavaş ol kızım. Korkuttu beni ya. Lan senin için uğraşıyorum burada. Hep yerleri ıslattık. Yerlere bir havlu getireyim ben. Yere bir havlu getireyim.
Bak beni takip ediyor kerata. Beni takip ediyor orada ne yapıyorum diye. Salak ya. Şu pilimizi de değiştirelim. Gelen arkadaşlar hoş geldin. Tekrar. FH'mizin kumu siyah olduğu için arkadaşlar kumu çıkarıyoruz. Kumu çıkarırken tabi FH'mizle bir savaş içindeyiz. Lan dokunmuyorum sana. Kumu çekmeye <laughs> çalışıyorum. Tabi bir yandan amonyak patlıyor. Ama neyse ki sumpumuz görevini yapıyor. Suyu çok hızlı çekiyor. Şimdi bu güzellik şimdi stres olmasın. Şöyle ışığı biraz üstüne atıyorum. Bir yandan kumu çekiyorum. Tabii beni de korkutmuyor değil açıkçası.
Korkutuyor. Her şey onun için. Kimler var? Yayınımızda bir kişi var. 10 dakikadır yayındayız. Kim o? Akvaryum doktoru. Bu yüzden belki de yalnızca cesurların işidir akvaryum. Aynen abi. Erkekler niye kısa yaşıyor işte sebebi bu. <laughs> Erkeklerin kısa yaşamasının sebebi bu. Tankta FH varken kum almak. Ulan senin neyine diyeceksin şimdi? <laughs> Daha balık alışmamış bile bana. Sump çeksin şu pisliği biraz. Bekleyelim. Hakkı abi sen akvaryumlar mı bırakıyorsun? Ben mi yanlış bir gönderi gördüm acaba? Sen bırakamazsın bu arada. Yani yenge sana o izni vermedi. Önce yengeden izin belgesini yazdırman lazım abi. Bak. Tam kum aldığım bölgeye geldi. Erkek sen al diyor. Hadi bakayım. Nasıl alırsan al oğlum şimdi. Nasıl alacağız? Bilmiyorum.
Sırf rengini güzel göstersin diye kumu alıyorum. O geliyor elime vuruyor. Lan hiç iyilik yaramıyor ya. Yine de sokacağım işte. Şu kendi yuvasından da şimdi ben buradan biraz kum alacağım. Bekleyeceğim. Kumun hepsini almayacağım tabi. Kumu alıyorum abi. Siyah kum olmuyormuş FH'de. <laughs> Flower Horn Türkiye diye bir grup var. Oraya sordum. Siyah kum dediler. FH'nin rengini karartır. O kumu akvaryumdan çıkar dediler. Şimdi bu kadarlık aldım tabi. Fazla da suyu karıştırmayayım. Zaten karıştı karışacağı kadar da.
Ay öldüm ya. Bura bu. Benim bitkiler coştu. Lepistos otu ekledim şuraya. Çok güzel oldu ya. Şöyle bitkili akvaryum sevdamız. Gerçekten şu karışıklık benim çok hoşuma gitti. Hakkı abi neden karışık akvaryum seviyor onu şu an daha iyi anlıyorum. Bu arada 100 yılın kazığını yedim. Samsun'daki bir pet shop'tan. Bir çift Kribensis alayım dedim. Ertan abi. Bir tane Kribensis'i verdi. Bir tane de zebra atmış içine. <laughs> Hiç fark etmedim FH'yi alırken. Abi siyah kuyu FH'nin renginin daha soluk durmasına yarıyormuş. Yani siyah kum olmaması gerekiyormuş. Aslında tabanda hiç kum olmaması gerekiyormuş FH için. Eğer bu şekilde bir koyu renkli kumun varsa diyorlar bu kumu çıkar çünkü FH strese giriyor ve kendi rengini göstermiyor diyorlar. Bu nedenle siyah kumu çıkarıyorum.
Yani FH besleyen ustalar böyle söyledi. Bu yüzden kumu çıkarıyorum. Birazını aldım, birazını da yarın alırım. Şimdi kum bayağı karıştırdı tankı çünkü. Bir yandan da şimdi FH'miz strese giriyor. Çok fazla karıştığım zaman. Yeni yeni alışmasını sağladım kendime. Tam alışamadık da. Bu bir kızmış ayrıca. Ben Kazım erkek diyordum ama <laughs> dişiymiş bu yavrumuz. İsim bulamıyorum. Ne koysam ismini diye düşünüyorum. Kaçıyor güzellik kaçmasa. Gel buraya gel, kameraya gel. Kim yayın açar? Biri yayın açsa da oraya gelsek. Bu arada benim iş bitti sevgili dostlar. Beni izlediğiniz için şimdilik teşekkür ediyorum hepinize. Hakkı abi ya da Ertan abinin yayınında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.